Annyeonghaseyo yorobun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte G-I-DLE'dan N X D A şarkısını dinleyeceğiz. O halde hazırsanız başlıyoruz. Uuu, bir, bir, bir saniye, bir saniye. Welcome to the glamorous and sensual nude show. What new, wild, wicked, wonderful show. All her loves, ladies and lusty legends, a starry night, a naked <laughs> movie star. Wow. Ooh. Bayağı bir şey
So rude. Think outside the box, then you like it.
şaşırdık.
Hello, my name is Yappy Yappy yo.
Aa, en sevdiğim grup üyesi bu.
말투 멍청한데 몸매 sexy sexy yo. 그럼 다야 black and yellow.
Evet.
나의 내가
Bir saniye. Bayağı bir aslında film starlarını ve oyuncularını bir gönderme yapmışlar. O bakımdan çok hoşuma gitti. Bir de hepsi çoğunlukla şeye gönderme yapılıyor. Marilyn Monroe'ya anladığım kadarıyla. Devam.
없어봐.
Aa, Lady Gaga.
썩내면 싸가지 없는 스토리에 무지 황당한 야유하는 관객도 You trick me, you a liar.
<laughs>
발가벗겨져버린 movie star. 아, 별빛이 깨져버린 wrong. 우리 볼품 없대도 망가진다 해도 다신 사랑받지 못한대도.
Wow.
Yes, I'm nude.
Aha.
Nude. 따따라따라. Yes, I'm nude.
Uhu. Wow. <laughs> Burlesque.
Nude. I don't give a love. Baby, how do I look? Yeah. How do I look? Yeah. 아리따운 날 입고 따따라따라. Baby, how do I look? Yeah. How do I look? Yeah. 아리따운 날 입고 따따라따라. Ouch. 실례합니다. 여기 계신 모두 한 작품을 기대하셨다면 oh, I'm sorry. 그딴 건 없어요.
Aha.
환불은 저쪽 대중은 흥미없는 정보. 그 팝콘을 던져도 덤덤 행복과 반비례 평점 but 나의 정점 멋대로 낸 편견은 토할 것 같지. 아, 발가벗겨져버린 movie star. 아, 저 부끄러울 게 없는 밤.
Wow, çok iyiydi. O değil de heykel gibi sergilendiği yerin içinde insanlar ona şey yatırıyor. Para yatırıyor. O durumu çok beğendim. Bayağı hoşuma gitti. Devam.
볼품 없대도 어쩌면 내게도 다신 사랑받지 못한대도. Yes, I'm nude. Nude. 떨어떨어. Yes, I'm nude. Nude. I don't give a love. Baby, how do I How do I look? 아리따운 날 입고 따따라따라. Baby, how do I look? How do I look? 아리따운 날 입고 따따라따라. Um, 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 um. Yes, I'm nude. Yes, I'm nude. Now I draw a luxury nude.
Ne? <laughs>
Why you think about nude? 'Cause you feel so rude. Think outside the box.
Şimdi
까고 말해. 아리따운 나의 nude. 아름다운 나의 nude. I'm born nude.
wow. <laughs>
변태는 너야. Rude.
Oh my, wow.
Nude.
Wait. This video is inspired by Marion and Bansky. Oh, thank you and love you. Vay. Aa, çok güzel bir kapanışla bitirdiler ya. Zaten çok belli yani Marilyn Monroe'nun <laughs> videoda oldu. Bütün sahnelerde Marilyn Monroe vardı açıkçası. Sarı saçları uzun kısa olsun. Bir de bu burlesque dansını falan yapıyorlar. Ondan sonra oyuncu kişiliğiyle, ayrıca şarkıcı kişiliğiyle hepsini farklı farklı zaten şey yaptılar. Bir de ayrıca videonun içinde çok böyle sanatla alakalı şeyler vardı. Mesela statünün üstünde oturup Yunan heykelleri gibi durmaları olsun. Herkes onları fotoğraflaması, ondan sonra sanki insanlar sergiye gidiyor ve on bir diyelim ki bir heykel al- alıyorsunuz. E, teker teker herkes tabii şey yapıyor. O puan sistemi var <laughs> yani sayı. İşte ben bu kadar veriyorum, sen şu kadar veriyorsun diye. O mesela puanlamayı gördük. Onun dışında ayrıyetten en son Banksy'nin yapmış olduğu bu elinde balonlu bir tablo vardı. Satış satış olduktan sonra hatta şey olmuştu. Kendini imha etmişti. Yani kağıtlar bayağı bir ince ince gitmişti ya. Onu hatırlarsanız çok zaten fenomen, fenomen olmuştu o haber. Onun dışında bayağı güzel ya. Çok böyle farklı bir video olmuş. Daha böyle ağır başlı diyebilirim. Çok böyle dansa dair bir şey yoktu yani video içinde. Sadece sonlara doğru ve başlarda falan dans gördük. Ama çoğunlukla dans yoktu. Hikaye anlatılıcı, anlatıcılığı vardı bu videoda. Yani çok güzel bir hikaye sanatla, müzikle bir de ayrıyetten sinemayla alakalı üçünü birleştirmişler. Ortaya bir şey çıkmış. Çok güzel bence yapmışlar bu işi. Bütün Üyeler teker teker hepsi kendince çok güzel bir iş çıkarmış ve ben bayağı beğendim. Çok farklı bir iş çıkarmışlar zaten. Çok belli oluyor. Çok da güzel. Bu bir de animasyon <laughs> var. Bir de animasyon kız var mesela. O da çok tatlı bir şey olmuş. Çok tatlı bir karakter olmuş açıkçası. Çok hoşuma gitti o da. Mesela onlarla birlikte işte ne yapıyorlarsa onu, onları taklit ediyor. Ondan sonra işte bir güzel bir şey yapmışlar ya. Ben benim çok hoşuma gitti. O animasyonla birlikte olması şey aklıma getirdi. Bu hani bir tane film vardı. Kırmızı saçlı uzun böyle kırmızı bir elbise giyiyor. Bir kadın karakter var. Adını unuttum. Bir tavşanla falan animasyonu vardı galiba. Tavşan mıydı? Hatırlamıyorum. <laughs> O aklıma geldi direkt mesela onu gördüğümden, bu onun sarı hali. <laughs> Daha farklı bir hali. E, güzel açıkçası, beğendim. Eğer ki bu tarz videolar isterseniz G-I-DLE'la olsun, başka grup üyeleriyle olsun, onları yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum ve ayrıca bu videoyu beğenirseniz ve yorum yazarsanız, ayrıca de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Destekleriniz beni çok mutlu ediyor. Kanalımı daha çok büyütüyor. Daha çok tanınmamı sağlıyor. Tabi tanıdıkça daha çok video yapıyorum. Yani tan tanınmazsam da yapıyorum video açıkçası. Hiçbir sıkıntı yok o konuda. O halde kendinize iyi bakın. Diğer reaksiyon videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. 안녕히 계세요, 여러분.